Abi.
Topladı mı çocuk?
Yok abi, nasıl toplasın? Aşırı doz olunca zor oluyor. Biliyorsun. Çocuk küçükmüş bayağı vallahi abi. Babaannesi varmış bir tek. O büyütmüş. Biraz senin model yani. Abi bir de niyesini tam anlayamadık ama polislerimiz içeri girmemiş. Adamlarda var bir numara.
Ben girerim. Ben girersem de polis el mahkum girer.
Hadi bakalım.
Usta.
Oğlum bu çaylar açık istemedik mi?
Açık ya usta.
Kes lan. Bana bak. Bu çayları hemen git götür değiştir. Limon da koysunlar kenarına. Yürü. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ya yavaş be.
Pardon.
Yap yap sonra pardon da bitsin gitsin. Ne güzel iş ya.
Ya özür dilerim, gerçekten görmedim.
Dua et acelem var.
Aman abi yavaş ya.
Ünal Kaya, 1977, Sinop doğumlu.
Ünal.
Buyur.
Buyur mu? Tanımadın ha? Aşk olsun sana be.
Vallahi tanımadım ya.
Lan İbrahim'in oğlu ben İbrahim'in. Oyacı İbrahim yok mu lan? Lan Sinop, Sinop.
Sen Sinoplu musun?
He?
Vallahi tanıyamadım ya.
Vay kardeşime bak, iki tane Sinoplu kapalı çarşıda böyle karşı karşıya. Ey gidinin İstanbul'una bak sen. Vay kardeşim dur, dur bir çayımızı içmeden öyle hiçbir yere gitme olmaz, tamam?
Hırsız! Hırsız var!
Kime diyor lan onu? Ne oluyor lan?
Yakalayın, tutun şu adamı, tutun şu adamı, tutun şu adamı.
Bana mı diyorsun lan? Ağzını topla, senin ağzını toplarım.
Hırsız bu, polis çağırın, polis!
Kardeşim bırak polis. Çağır lan polisi, çağır. Ben de bundan şikayetçiyim. Toprağım neredesin? Ara polisi gelsin buraya. Arayın bütün polislerin hepsi buraya gelsin.
Çekil çekil, ne oluyor orada? Ha?
Bu herif adamın cüzdanını çalıyordu amirim.
Hala ya. Amirim benim hırsızlıkla mırsızlıkla ne işim olur ya? Bu kaşmer, bu kaşmer, bu burada esnaf arkadaşlarına hava yapacak diye yalandan rüzgardan da şekil yapıyor bana. Değil mi lan?
Bitme deriz.
Değil mi?
Ulan bir bit deriz.
Kelepçe falan çıkartıyorsun, yanlış hareket yapıyorsun.
Konuşma.
Yüce devletime yakışmayacak hareketler yapıyorsun.
Konuşma.
Ben burada normal vatandaşım burada.
Bağırma. Gir içeri. Gir şuraya.
Ben burada vitrinlere bakıyorum.
Yürü. Yürü, gir içeri.
Normal vatandaş gibi vitrinlere bakıyorum ben.
Bağırma. Bağırma. Geç otur şuraya. Geç otur. Geç otur. Otur şuraya. Kalkma sakın. Ekipleri çağıracağım. Siz de buradan bir yere ayrılmayın. Şahitsiniz. Gel. Sen gel benimle. Merak etme ya. Rıfat amirimi tanırım yani. Sıkıntı çıkmaz. Adamı alıp hemen götüreceğim zaten.
Eyvallah amirim, sağ ol.
Şey yapma yani. Şimdi arayalım da amiri bir.
Ulan senin ne işin olur bu kekonun cüzdanıyla? Bundan çıksa çıksa 500 lira çıkar çıkmaz var yok. Arsızlık var ya arsızlık. Arsızlık çok kötü bir şey. Vallahi bak. Tamam çalma işi de kötü bir şey de yani. O biraz kimden olduğuna bağlı ama bunlar şimdi uzun mevzular, derin mevzular. Ben şimdi sizin kafanızı şey yapmayayım onunla. Şişirmeyeyim. Lan aldın işte gerdanlığı. Uzasana. Değil mi? Aynen. Tezgahtakini diyorum. Gerçi artık o tezgahta değil ama. Hı-hı. Ya ben sana bir şey diyeyim mi? Buradaki zaten bütün olay bu gerdanlığı almaktı. Anladın? Aldım da. Bak. Sizin ufaklık. Hop. Burada. Gel gel yakından bak. Belki de tezgahtaki diyorsun değil mi? Kafalar karıştı.
Gerdanlığı da çalmış. Ne zaman, nasıl?
Gerdanlığın gerçeği iç cebinde gösterdi bana.
Dur lan.
Amirim vallahi billahi yalan konuşuyor bu adam.
Bir dur.
Sen onun dediğine niye bakıyorsun ki amirim? Ruhsat var, ruhsat. Arabanın ruhsatı var, anahtarı var.
Lan bir sus. Vay çakala bak sen çakala. Görüyor musun? Lan bana bak. Bana da çakallık yapma, tamam mı? Yürü. İfaden alacağım emniyette. Yürü. Kalk şuradan. Kalk. Yürü. Yürü şuraya. Yürü. Yürü. Yürü.
Bunların ikisi de sahte. Senin şimdi görürsün.
Gel lan buraya. Gel gel.